Lay la lay la lay la lay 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 lay la lay la la lay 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 la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay. Yetmedi mi be artık reklam peşinde koşmak, sanaldan ona buna atar ve gider koymak. Kanında var koçum senin realde geri yapmak. Yarın geleceğim deyip birden ortadan kaybolmak. Ben varken bu alemde kimse yazamaz Yakup'a. Bir de yaşı küçük diyorsun utanmadan ona. Yaşı küçük olsa ne fark eder söyle be bacı. Emin ol arkadaşım o senden daha delikanlı. Asla öğrenemeyeceksin küfürsüz kontraları. Bu yüzden diyorlar sana Facebook'ta demirbacı. Biraz delikanlı ol yaparım seni baş tacı. Öğrenemezsen öğreteceğim sana adam olmayı. Bir kontrada seni bu piyasadan silerim. Dikkat et seni böcek gibi ezip de geçerim. Bir daha Vardar'a yazarsan seni bak çizerim. Facebook alemine seni etikette ederim. Beste mi söylüyorsun şarkımı anlamadım. Besteyle şarkı karıştırdınız ayıktırayım. Senin yaptıkların beste değil hatırlatayım. İyice beste olayına sıçtın farkındayım. Çalıntı besteler yaparak bugünlere geldin. Ben uyardıktan sonra da o besteleri sildin. Akım mevzusunda benden yardım bile istedin. Seni de delikanlı sanıp sana yardım ettim. Her besten de geçiyor esrarlar ve kovalar. Milleti kandırıyorsun, uyduruyorsun yalanlar. Sigara bile içmiyorsun, kova mı yapacaksın? Bırak koçum bu işleri, kime hava atacaksın? Besteyi bırakıyorum diye son beste yaptın. O son besteyle de kendini Facebook'a tanıttın. Biz beste yazdıkça da sen yerinde durmadın. Tükürdüğünü yaladın. Bu senin delikanlılığın. Kaan Tura yazarsa yerler ve gökler ağlar. Senin bitmek bilmeyen yaraların bir daha kanar. Unutma ummadık taşlar her zaman bir baş yarar. Bundan sonra benim veliahtım lan Yakup Vardar. Hissediyorum ilham perilerinin gözyaşını. İlham perilerim bile senden daha delikanlı. Kalemine güveneni ben bu ringe beklerim. Güvendiğiniz kalemi ve sizi rezil ederim. Neyse fazla uzatmayacağım, bu bir uyarı sana. Bir daha yazdığını görmeyeceğim asla Yakup Vardar'a. Delikanlıysan eğer reale de beklerim. Tek bir kontrada seni bu piyasadan silerim. Lay la lay la lay la lay lay la lay la la lay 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 la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay.
Lay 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 la lay lay la lay la lay. Areo areo lay la lay la lay. Lay la la lay la lay lay la lay la lay. La lay lay la lay la lay la lay la lay. Sen kimsin kardeşime laf yapıyorsun? Utanmadan bir de küfür ediyorsun. Garaj altı affetmez, ilk bunu öğren. Gelse de kurtaramaz seni sülalen. Girmeyecektim bu kontra mevzusuna. Kimse laf yapamaz benim adamıma. Bir de laf koymuşsun garaj altına. Realde denk geliriz elbet sonunda. Hani Zafer Mahalleye gelecektin? Timurtaş'ta öyle dememiş miydin? Ne oldu Demirkan, bir gelemedin. Anca sanalda konuşur erkekliğin. Gülbahçe Zafer Alemdar bekliyor. Ama Demirkan'ın erkekliği tutmuyor. Sanaldan konuşma, fazla dallama. Bekliyoruz seni garaj altına. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la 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 lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Oo, lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Oo, lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Oo, lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Koşma artık reklam peşinde. Gerek yok ki böyle işlere. Demirkan küfürsüz kontra iş bilmezsin. Kendini hep rezil edersin.
Demirkan,
örnek al birazcık Okan'ı. Öğren artık delikanlılığı.
Demirkan,
bu kadar kontra yeter sana. Haydi kal artık sağlıcakla. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay.